Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Benim benim main. Evet arkadaşlar. Girdik. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma özen göstermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, geç oynuyorum. Bu videoda da bu video atılırken siz farklı zaman görebilirsiniz videoyu. Şu Frank tehlikeli. Evet bak, bizi korkutmak amacıyla yaptı. Ama biz korktuk mu? Evet. Şu kalayım ve pusayım abi. Yoksa beni çiğ çiğ yerler. Evet, bu yiyecek mesela beni. Gördü benim yerimi. Ben de onunkini gördüğüm için. Ve El Primo varmış arkadaşlar burada da. O yüzden kaçtık hemen. Korkuttuk El Primo'yu. Varmış. Şurada bir varmış. Mortis varmış. Mortis abi, Mortis abi. sekiz on kadar eksi beş. Ve arkadaşlar, videodayım arkadaşlar. Ee, arkadaşım geldi. Ömer bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar, ee, arkadaşım bu da. Onun da kanalıma abone olmayı unutmayın. Alta açıklamayı koyarım. Ee, hmm, hmm. Alıyorum arkadaşlar ve maçımıza başlayalım. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma istedim. Ben yapacak mı? Çift oynayacağız arkadaşlar. Evet. Mine'leri alalım. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve arkadaşlar e, videomuz güzel olacak bence. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Ee, neden sessiz konuşuyorum? Çünkü gizli aldım videoyu. Duyabiliyorsunuzdur inşallah. Ben de şunları alayım arkadaşlar. Ohohoho, ölmememiz lazım arkadaşlar. Bu arada video çekerken de ölebiliriz. Yani benim taktiğim de ölmemek. Şöyle bir taktik yaparak öldürebiliriz arkadaşlar şunu. Mon mon niye arkadaşlar öldük. Evet. Şurada Edgar var. O tehlikeli altta. Gördüğünüz gibi Edgar var. Edgar oyuncusu Max. Şurada biri var mı? Yok. E burada yine öldürelim derken Edgar atladı arkadaşımızın üzerine. Ben de böyle mal gibi kaldım. Kalmamışım. Zıpla. Zıpla Barış, zıpla. Kaç. Şurada biri var. Hop, iki kişiymiş. Öldürdüm. Arkadaşıma güç kazandırdım. Ayrıyetten bir bomba attım ama olmadı. Ve arkadaşlar bizim de kaçmamız lazım. Çünkü çok güçlüler. Evet, orada bir varmış gerçekten. Saklanıyoruz abi. Her yer, herkes bize saldırıyor zaten. Bize saldırmaya mı kaldı ya? Bir zahmet ben de doğruyu söylüyorum. Bakın şurada mesela Emz var abi. Emz var. Burada da Cin var. Burada arkadaşımın killini çaldım. Arkadaşım da bayağı iyi oynuyor oynuyor. Yani kırk beş karakteri var. Bayağı iyi bir hesabı var derken biz de öldük maalesef. Bakalım arkadaşım hayatta kalabilecek mi? Bence kalır. Ben o kadar kaldım, o da kalması lazım. Hayır. Hayır. Üçüncüyüz abi. Çok kötü üçüncü olmak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Aha ve mine'ler alındı. Koç Mike seçiyorum ben de. Hadi bakalım, mine'lerimizi aldık ikimiz de ve maça başlıyoruz. Ee, gerçekten güzel bir maç olmasını bekliyorum. Çünkü ikimiz de mine'lerimizi aldık ve güzel oynuyoruz. Onun hesabının altta açıklamaya koyacağım. Ee, arkadaşımın B S Roblox karışık. Ona da abone olmayı unutmayın. Tabii ki de biz de böyle yapıyoruz. Ve arkadaşım evet gördüğünüz gibi ne yapıyor? Ben de bunu yapıyorum. Ben tabii yapamıyorum.
Ve Edgar direkt çalıdan çıkar abi. Bu nasıl bir şey yani? Böyle oyun olmaz olsun. Hep Edgar'lar çalıdan çıkıyor abi. Pusan oyuncu nedir abi ya? Edgar'lar oyundan kaldırılsın bence. Hele atıcılar için çok tehlikeli Edgar. Bu arada arkadaşım ölecek. Arkadaşıma yardım etmem lazım. Nasıl da yardım ettim abi. Tudix. Mol mol niyap niyap mol mol. Aa öldüm. Vallahi. Arkadaşım atlarsa ben de onu atlarım. Bol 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 piya piya. Oha man. Dur dur sakin sakin. Sakin can hocam. Abi hala üç takım var ya. Şu takımı öldüresim var da Edgar'ın şeyi var. Abi bana üçlü zıplamayı öğretin bak. İkili zıplıyorum üç gelmiyor da ikili nasıl zıpladın? Hı, bak ikili zıplıyorum üç gelmiyor. Bu arada attılar. Evet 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 oğlum Dynamite'den daha mı iyi lan Berry? Değil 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 değil. Berry daha iyi değil. Evet arkadaşlar Berry daha iyi değil. Çünkü Berry bunu yapabiliyor mu? Yapamıyor tabii ki de. Çünkü Berry bunu yapabiliyor mu? Yapamıyor tabii ki de. Ay ay çok güzel kaçtım ama. Ölmemesi lazım. Surge'sun. Hayır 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 Edgar atladı üzerine. Abi uçağda Edgar var şu. Şunun kafasının baktığı yerde Edgar var. Aa, bak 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 ben dedim o kadar ya. Aga. Bana saldırıyor hep ya. Bana saldırmayın bir salın lan. En azından onu da öldüremedim. Ve yine üçüncüyüz ve sıfır kupa kazanıyoruz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Mesela otuz dört karakter var. Crow seçeceğim ben de. Hatta hükümdar Rico'muz var da bölüm sonu Rico da var. Crow seçsem arkadaşlar ne seçecek? Al Spike. Crow Spike en iyi ikili eskilerden hatırlayanlar var. Sizce Leon mu alayım Spike mı? Ben Spike'ı daha beğeniyorum yani. Daha çok beğeniyorum. Güzel Spike ee, arkadaşlar. Spike çok güzel bir karakterdir arkadaşlar. Yani Spike'ımız hayvan gibi bir karakterdir. Spike kız çok vuruyor abi. dokuzuncu seviye Spike'ımız var arkadaşımın da. Benim tabi. Aga. Crow. Crow Spike en iyi ikili. Ve Spike'ın kalkanı var.
Hocam şu telefon dedi.
Anne video.
Ve arkadaşlar ee, dalıyor adam. Aha geldi. Sen Senden ulti kasabilir mi? O da benden ulti kasabilir. İşte bu nasıl bir şey? Sen ne yaptı? Sen Piro ya. Aa biz de sıkıştık arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan biri konuşuyor ama kim olduğunu bilmiyorum ve öldük. Bravo bize, gerçekten çok iyi oynuyoruz. Abi eksi dört ne ya? Eksi dört ne demek biliyorsunuz mu? Sevmemek demek. Yok olmak demek eksi dört. Ama hükümdar Rico'yla bu olsun lan. Mortis mi? Savaş topu Mortis. O zaman savaş topu ee, Edgar'ı seçmeyeceğim. Çok kötü bir karakter. Ben niye aldım? Griff, Griff aldım aslında ama Edgar. Bir saniye. İhtiyar Mike daha iyi bence. Kuşu da sevimli. Kupa kazanalım. Kulüpler böyle yani, hayır. Böyle anladınız zaten. En yüksek yirmi bir bin. Bir saniye. Dynamite. altı yüz elli üç kupa ve bunu sıfır kupa yapmak isteyenler de var. Mon mon yap yap mon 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 yap. Ve arkadaşlar gerçekten de kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İşte Dynamite'ler var aga. Aa, oha aynı Dynamite. Mortis'leri de var ama B B Kozak ne? Ayıptır, günahtır, yazıktır. Domates, biber. Bakın nasıl Dynamite oyuncusu olunur. Ne? Nasıl attı? E, arkadaşlar nasıl attı golü bilindi biz de bilmiyoruz. Ve evet bunu da yedik yine, Submarina'yı yemedik. Attık kozakları, vurma bize, vurma vurma. Mol mol yap. Aha yine öldük. Üf, al gol değil. Hmm, bravo, hayatında ilk defa gol atamadılar. Dur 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 dur. Abi bu ne? Yedik. Bravo. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Eksi yedi yemek de çok güzeldi. dokuz bin dört yüz oldum abi. Şaka gibi sohbet. Ha. Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar, evet arkadaşlarım var. Harun Oruç ve Zeki ile Ömer. Fortlar X ile ve arkadaşlar e, videomuz gerçekten çok güzel video oldu. Silahla ateş edermiş gibi pat pat. Arkadaşlar bakın böyle silah atıyor yani hükümdar koyuyoruz. Yani arkadaşlar neyse o konuşmalara bakmayalım diyeceğim de hangi dükkan? Emmioğlu. He ben neyse arkadaşlar ya. Allah Allah, tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Birimiz hazır vermiyor, birimiz hazır veriyor. Nasıl bir şey? Hazır aga, etkinliklere falan bakma hadi ya. Hadi aga. Agacım. Arkadaşlar daha son olabilir bilmiyorum ama Mon diyelim. Abi hadi ya. Hadi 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 abi hadi. Arkadaşlar video bitsin öyle şey yaparız. O Mortis var bizde de hükümdar Rico var aga. En iyi güçlülerden biriyiz. Mortis bile çok arkadaşlar ya. Yani böyle bir bu arada artık P S'imiz eskidi arkadaşlar. O kadar iyi oynayanlar yok. Mon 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 yap yap mon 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 yap. Ve arkadaşlar böyle attığımız gibi ulti hepsi öldü. Yanlış yere ulti kullandık ama gol attılar. Harun Oruç. Evet arkadaşlar Oruç her gün oruç tutuyormuş diye duydum. Ben de bilmiyorum ama gerçekten her gün oruç tutuyor mu, yalan mı yoksa gerçek mi diye merak edenler olmuş. Aga Harun Oruç oruç tutuyor, anladınız mı? Beşiktaşlı bu arada, Beşiktaşlılar adamdır. Uy! Fortları beğeneceğiz ama Harun'u beğenemiyoruz aga be. Üzücüydü. Ve sekiz aldık. Üf, çok iyiyiz, çok iyiyiz aga. Hükümdar Rico.
Aynen. Öyle böyle değil aga. İyi oyundu. Oyun daha diyelim. Hmm. Hani beğendik arkadaşlar onu. Ve Mortis'imiz uyuyor. Piş. Abi beni uyandırmayın ya. Piş, uyuma lan. Bak valla. Sen sana bir şey diyeyim mi? Ne diyeceksin abi ya? Zaten katil palyaçoyum. Sen sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin abi? Sen osurdunuz mu lan biriniz? Abi ben osurmuş olabilirim. Sahildeyim ya sonuçta. Oğlum bir daha yapma. Hayvan bak. Ne yaptın sen az önce? Ay oğlum çok pis koktu ya. Ay aga ben kim lan abime karıştı? Sen mi karıştın lan? Sen pis ederim ha. Sen de. Ah öldüm. <laughs> Ne oldu lan? Elinin körü. Hadi hazır olalım. Başlayalım. yirmi dakikada ölüyor zaten. Ve onları yok ettik değil mi? Oğlum ben osuracağım ama ya. Osurma lan. Ayıptır, günahtır, yazıktır, günahtır. Ayıptır, günahtır, yazıktır, günahtır. Mortis demek nefes et demektir. Mon, mon, mon diyem. Bam. Kankalar. Ulti böyle kullanırlar. Ya Max Frank oyuncusuyuz ya. Yap, yap, yap. Hadi Harun Oruç Bezeki atamadı. Bravo Harun Oruç Beşiktaş. Nasıl ulti kullanılır aga? Onu öğreteceğim size. Frank'in ultisi böyle kullanılır lan. Böyle kırmak için bir yerleri kullanıyorsunuz ve böyle boşa kullanıyorsunuz ulti. Oğlum Mortis sahilde mi? Mortis Gala mı? Gala Mortis büyüktür Mortis ahilde. Oğlum osurma lan Rico. Neden bu kadar ciddisin? Neden bu kadar ciddisin?
Şimdi arkadaşlar <gasps> öldük arkadaşlar. Aga be. Arkadaşlar e, eğer kanalıma abone olup videoma like atmazsanız adam osuruyormuş kapınıza ya. Arkadaşlar Fuat diye biri var, Vektör. Abi bu çok kötü bir maç. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yedik yine Submarine'yi. Bak bak kızıyor bir de ya. Kendi suçu aga. Bir bana bakın bir de ona bakın. Yani. O zaman mayını aramayı vakti. Adam akıllı oynamıyorlar. Gidiyoruz, sen de alıyoruz. Uykucu sen değil. Ember. Feng. Tam Feng alıyorum ben de. Ya oğlum bana hep Rico seçin diyor ya Harun. Ney? Oğlum bak adam ol. Sen de adam ol. Ya Harun sen yüzünden yenildik la. Ay. Neyse devam. Ölüm bak. Yok bir şey. Osururum ha. Oğlum sen niye bu kadar kambursun? Biraz dik duram. Kılıcı böyle sokarım. Oh. Abi ben dik duramıyorum ki. Elin avuç ısırmış. Avuç elin ısırmış. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like atın. Yoksa hepinizi osururum. Vah. Evet arkadaşlar kanala abone olun. Videoya like atın.